Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Saat altıya yirmi var. Ben hazırlandım ve kızları toparlamaya gideceğim. Oradan ver elini Mannheim. Sevdiğim cemalim, güneşim ayım.
Tamam, bu kadarlık yeter.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Mavi kız kara çocuk, gözleri boncuk boncuk. İken sen
Semra teyze uyuma.
Mavi kız kara çocuk, gözleri boncuk boncuk.
Şimdi ilk durağımız Primark. Kızlarla bir Primark'ta gidelim. Neler varmış, neler yokmuş. Eda'cığıma hamile kıyafetleri alalım biraz. Değil mi Eda? Şöyle ucuz ucuz zaten çok giyilmiyor. Vardır muhakkak ya. Ya işte evet, önce oraya bir gidelim. Fazla dolmadan. Ondan sonra bakalım neleri buluruz. Siz ne yapıyorsunuz? Benim dedikodumu yapıyorsunuz. Benim kamerada yaptığım delilikleri anlatıyorlar. Elbisemin altı açık, arkası açık falan böyle. İyi iyi. Aa, kilimi gördüm kızlar. Bakın kilim yirmi metrelerdeymiş. Burada insanları çekeceğim diye korkuyorum. Aa, herkes böyle yapıyor. Aa, aa. Otelimize yerleşiyoruz yavaş yavaş. Yeni girdik odamıza. Bir şöyle odamız nasılmış göz atalım. Semra ile biz ikimiz aynı odada kalacakmışız bugün. Kızları sattık. <laughs> Kızları sattık. Bu bizim yatağımız. Semra, kaç sene sonra yine aynı yatakta yatıyoruz.
Eskileri iade edeceğiz, dertleşeceğiz, konuşacağız.
Evet, aynen. Oh, banyomuz da böyle. Uy. İyi, güzelmiş. Bir geceliğine çok güzel bile bence. Değil mi? Çok güzel. Evet. Fiyatı da uygun değil mi? Yani otuz beş euroya. Şimdi gene reklam yapmış gibi olmasın da. Gerçi otelin ismini göstermedim dışarıdan. Güzel.
Semracı elbise bulamadı hala daha. Arıyoruz da arıyoruz bakalım.
Hepiniz hoş geldiniz. İyi ki varsınız. Birlikte daha güçlüyüz. Türk Sofrası Ocakbaşı. Farklı restoran. Sizin restoranınız. Selamünaleyküm. <laughs> İyi akşamlar. Türk Sofrası Ocakbaşı. Farklı restoran. Sizin restoranınız. Saygılar.
Türk sofrası ocak başında karınlarımızı doyurduk. Oh be, ellerine sağlık, pek de güzeldi yemekler ama var ya şiştik şiştik bakın. Uf, göbek çıktı. Diyet bozuldu ama geldik. Olsun, çok güzeldi, çok lezzetliydi. Ve biz şimdi üstümüzü değiştirdik. Bakın ben bunu giydim böyle. Dantelli bir üst giydim. Altına bu iki senelik bir eteğim vardı, onu giydim ama biraz dar geliyor. Biraz saçlarımı yaptı Yelda. Makyajımızı tazeledik ve şimdi mahalleye gidiyoruz. Mannheim'da oturanlar mahalleyi biliyordur muhakkak. Böyle türkülü, sazlı, sözlü bir restoran. Oraya gideceğiz. Orada kızlarla biraz eğleneceğiz. Şimdi diyorum ki kamerayı götürsem mi götürmesem mi ama bence götüreyim değil mi? Sizlere de bakalım. Birazcık birkaç sahneler göstereyim oradan. Gerçi bugün kim söylüyor, kim var pek bilmiyoruz ama zannedersem her zamanki gibi çok güzeldir ve güzel eğleniriz.
Bir gördüm aşık oldum, şu gelen kimin yâri? O gül benim hayatımdı, kavuşmamız yar ne zaman? Yanmam gönül yansa, ecel beni alsa, gözlerim kapatsa, yıldız.
Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, saat on iki oldu. Biz kahvaltı yapıyoruz. Evet, anca çıkabildik otelden. Bakın neredeyiz? Türk sofrası ocak başında kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra bir iki saate kadar herhalde yollanırız artık. Mannheim'e gelinir de Taksim'den taze yufka almadan gidilir mi, değil mi?
Taze yufka, taze taze.
Taze, evet, hepsini aldık buradan. Pidelerimizi aldık. Çantaları doldurduk bakın. Şey İlkay diyor ki anne bütün aylık yiyeceğini mi aldın? Buzluğa atıyorum yufkalarımı. Misafir gelince hazır oluyor. Kuzum iyi misin?
Yoruluyordu.
Arabaya binsem de uyusam.
Ay, ben ne yapacağım? Ben de uyuyabilir miyim?
Şoför sensin.
<laughs> İnanır mısınız, bayağı yorulmuşum. Gezdik, tozduk, gece çok geç yattık, sabah kalktık, kahvaltıydı, bir de tekrar buraya araba kullandım ya. Şimdi eve geldim böyle, resmen böyle <laughs> elimden kolumdan can gitti. Diyorum pijamalarımı giyeyim, hemen şuraya koltuğun üzerine uzanırım, artık ne yaparım bilmiyorum. Saat de aslında altıyı beş geçiyor ama ben artık hiçbir şey yapmayacağım. Mutfağı zaten fazla dağıtmamışlar evin için. Mutfağı da fazla dağıtmamışlar. Bulaşık makinesini doldurmuş robot, yıkamış hepsini. Artık hepsini yarın sabah yaparım. Ama size bir şey söyleyeyim. Çok güzel geçti. Çok eğlenceli geçti. Böyle beş tane bayan bir arada tabii ki. Yani bunu tekrarlamamız lazım zannedersem bir ileriki aylarda. Böyle arada bir bayanlarla bir kaçamak yapmak güzel oluyormuş. Yani çok hoşumuza gitti. Hepimizin yani çok memnunduk. Umarım siz, siz de vlogumu beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar çekim yaptım. Elimden geldiği kadar kameraya çıkarmaya çalıştım. Bazı unuttuğum yerler oldu. Artık kusuruma bakmayın. Ben buradan hoşça kalın diyeyim. Evet, kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ve bir dahaki vlogumda görüşmek üzere. Hoşça kalın.